Oh, that is, I wasn't sure if that was like guitar, but because she had <laughs> her mouth open.
Sıkı bir YouTube tüketicisiyseniz veya Facebook şu tarz videolara en az bir kez denk gelmişsinizdir. Ya da şu tarz videolara. Ya da şu. İnşallah telif yemem. Zaten bir kez denk geldiyseniz çoğunuzun beğendiğini de biliyorum. Eminim daha fazlasını da izlemişsinizdir. Eskiden Şoray Uzun karış karış Anadolu'yu gezerdi. Şimdi Vikingler, Amerikalı Johnny'ler geziyor. Hem de ne gezme. Yanlış anlamayın, yabancı düşmanı değilim. Hatta Hollanda'nın pozitif yanlarını anlatınca Hollanda hayranı diye eleştirildiğimde oluyor. Sadece ben burada yaşadığım tecrübelerimi sizlerle paylaşıyorum. Ama istiyorsunuz ki sadece kendimizi övelim. En pozitif biziz. Herkes kötü, biz iyiyiz diyelim. Medeniyetin beşiği de biziz zaten. Bunlar çok değil, 100 yıl önce tuvalet nedir onu da bilmiyordu. Kendi hayal dünyamıza yabancılar da onay versin. Gerçekten siz müthişsiniz. Her şeyin en güzelini siz yapıyorsunuz. En yetenekli de, en komik de, en, en, en desinler. Bitmedi bu övülme açlığı. Neyse, herkes güzel Anadolu'muzu gezsin. Türk misafirperverliğine hayran kalsın. Oh, incredible, wonderful diye diye bizi yere göğe sığdıramasınlar. Eğer samimilerse tabii. Çünkü kusura bakmayın, bana hiç inandırıcı gelmiyorlar. Yani son zamanlarda patlama yaşanıyor Türkiye hayranlığını cozutturarak sergileyen YouTube videolarında. Çok dizi ihraç ettiğimizden midir yoksa Almanlar gerçekten bizi kıskanıyor mu? Vardır belki bunların da etkisi ama ben hiç iyi niyetli değilim. Bu patlama ilk şu video ile başladı yaklaşık 4-5 yıl önce.
أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله.
Arkadaşlar adamlar sizinle eğleniyor. Hele hele ki reaksiyon videolarıyla. Ya şu gözler neler gördü. Cem Yılmaz reaksiyon, Ceza'nın şarkısına verdiğim tepki, Barış Manço'ya dönence tepkisi. Adamlara Nefes Dağ filmini bile izletmişsiniz. Sırf videoları daha fazla izlensin, etkileşim kassınlar diye. Nijeryalı ergenler bile Türkleri çözmüşler. Adamların Nefes filmi reaksiyon videoları 900 bin izlenmiş. Bunu 710 bin ile Dağ filmi reaksiyonu takip ediyor. En son videoları Türkiye-Lüksemburg maçı reaksiyon videosu. Ne diyeyim, helal olsun. Ya elin Afrikalısı ki sadece onlar da değil, bütün reaksiyon videosu çeken kim varsa İtalyanı, Almanı, Fransızı, Amerikalısı, artık İngiliz'inden Senegallisine, Çinlisinden Finlisine Dağ ve Nefes filmini izletmişiz. Maşallah hepsi de bir hayran kalmışlar ki sormayın. Elin Johnny'si, Hans'ı, Helga'sı niye bu filmden etkilensin Allah aşkına? Siz hiç Rambo izleyip de filmin sonunda Amerikan bayrağı görüp ağlayan Türk gördünüz mü? Ben görmedim. Ama sizden bir like almak için filmin sonunda ölen askerlere ağlayan İtalyan gördüm. Ya üşenmedim, saydım 30 tane Nefes Vatan Sağ Olsun filmine reaksiyon videosu çekilmiş. Oysa bizim şu bir Türk dünyaya bedeldir klişemizle resmen adamlar <laughs> geçiyor. Aha bizimle eğleniyor. Kimsenin kimseye hayran olduğu yok. Yapmayın. Tamamen milletimizin kodlarını çözen YouTuber'lar sizden daha fazla etkileşim almak için böyle videolar çekiyorlar ki etkileşimi de başarıyorlar. Bu yüzden de adamlar şırdan yiyip şalgam içiyor. Şırdana şalgama laf etmiyorum. Bırakın artık şu kendimizdeki güvensizliği. Bırakın artık birilerine kendimizi kabul ettirmeye çalışmayı. Ya elin Amerikalısı Global Hawk X-47B gibi dünyanın en iyi insansız hava araçlarını üreten ülkenin evladı Akıncı belgeseli izleyip inanılmaz bu Türkler resmen çıldırmış diyor. Siz de bunu yiyorsunuz. Buradan Akıncı'yı küçümsemiyorum. Ben kızıyorum. Kızıyorum çünkü duygularımızla oynanmasına izin verip aslında kendimizi aptal yerine koyuyoruz. Kimsenin kimseye hayran olduğu falan yok. İlla onaylanmak için elin burnu halkalı, kulağı küpeli Tİ gençlerine mi kaldık Allah aşkına? Adam kaç aydır Türkiye'de karış karış Anadolu'yu geziyor. Buradan aboneleri kasıp izlenmeler zaten tavan oldu. Sonra hop sen sağ ben selamet. Artık Avustralya'ya mı gider, Tayland'a mı? Sıkı durum, meselenin geldiği son nokta daha komik. İtalyan bir reaksiyon videoları çeken YouTuber bir video yapmış. Sahte Türk reaksiyonları diye. Yani göya amme hizmeti yapıyor. Diyor ki kısaca diğer tepki videoları çekenlerin hayretlerine, ahlarına, uhlarına aldanmayın ha. Onlar mış gibi yapıyorlar. Asıl öz hakiki reaksiyoner benim. Ceza'nın rapi en çok beni etkiliyor. Cem Adrian şarkısında en hakiki ben hüzünleniyorum. Nefesle ağlıyor, Cem Yılmaz'la gülüyorum. Şaka gibi ama gerçek. Türkiye'ye ait ne varsa dedim ya, şırdanından şalgamına, sihasından tihasına, Cem Yılmaz'ından Cem Adrian'ına, ezanından salavatına ne kadar milli manevi duygularımızı sömürecek artık ne varsa hepsini kullanıyorlar.
Ha suçlu onlar mı? Değil tabi. Adamlar bir sonraki videoda neye tepki vermesini yorumlarda takipçilerine soruyor. Ya şaka gibi inanın adam vah oh diyor, milletin göğsü kabarıyor. Siz ciddi misiniz? Gerçekten bu adamın bunlardan etkilendiğine inanmıyorsunuz diye düşünmek isterken yorumlara bakıyorum ve ağlamak istiyorum. Ağlamak istiyorum çünkü adamın verdiği tepkilerden ciddi ciddi etkilenip bu gurur hepimizin diyen adamlar var. Vallahi millet arkamızdan arkalarıyla gülüyor. Daha fazla görünme duygusu bilinçaltımıza yerleşmiş. Gizli yabancı hayranlığı ve onlar tarafından onaylanma dürtüsü bizi komik durumlara düşürüyor. Kendimizi küçültmeye gerek var mı dostlar? Ha derseniz ki ya fena mı, bu sayede dünya bizi tanımış oluyor. Tam da bunu söylüyorum işte. Neden illa birilerine kendimizi tanıtmaya, sevdirmeye çalışıyoruz? Hani derler ya aynesi iştir lafa bakılmaz. Neden biz birilerinin lafına, onayına ihtiyaç duyuyoruz? Neden kendimizi kandırmalarına izin veriyoruz? Neden bize hiçbir şey katmayan bu pohpohlamalarla değerli vaktimizi öldürüyoruz? Neyse arkadaşlar, videomu bitirmeden önce Hollandalı komşumun Türk yemeklerine verdiği tepkiyi çok yakında kanalımdan izleyebilirsiniz. Yani şaka tabii. Videomuzu beğendiyseniz şu Anadolu evladının kanalına abone olabilir. Güzel tepkilerinizle kendi kardeşinize de destek olabilirsiniz. Hoşçakalın.
Gözlerime bak, yalan söyleme, gözlerime bak, gözlerime bak, gözlerime bak.